Hazır söz buraya gelmişken o zaman başlık parasını da sorayım hocam. Şimdi Anadolu'nun bazı bölgelerinde var bu. Bazı illerde uygulanıyor, hala uygulanıyor. Başlık parası konusunda ne düşünüyorsunuz?
Şüphesiz bazen adet dediğimiz şey İslam'ın emirlerinin önüne geçiyor. Bu da başlık parasının temeli şu. İslam hukukunda biliyorsunuz erkek evlendiği kadına mehir verir. Bu tamam kadının hakkıdır. Avrupa'da biliyorsunuz kadın, Hindistan'da da öyledir. Kadın erkeğe mehir verir.
Evet.
Yani insanlar mehrinin miktarına göre talip olurlar kıza. Çok defa kızın ahlakı önemli değildir. Yani fiziki önemli değildir. Birçok şey önemli değildir. Birinci sırada ne vardır? Drahoması vardır. Adı drahoma'dır. Drahoması vardır. Şu kadar drahoması varmış. Bu da yayılır etrafa ki millet bilsin. Tabii ona göre tabi olsun. Talibi bulunsun kabilinden. Bu nevi İslam hukuku ise kadını mehirle koruma altına alıyor. Evliliklerin de ciddiye alınmasını istiyor. Dolayısıyla erkek kadına mehir verir. Bu mehir kimin hakkıdır? Şüphesiz evlenen kadının hakkıdır. Şimdi bir şey var tabii. Anne ve babalar günümüzde bu da örf giderek kaydı. Evlenecek olan erkek düğün masraflarını kim yapmalı? Evlenecek olan erkek yapmalı.
Erkek.
Onun vazifesi. Mehir de vermek onun vazifesi. Ama giderek işte bölüşülmeye başladı. Belli oranda kızın üzerine yükleniyor veya kız tarafının üzerine yükleniyor. Evlenecek insanlar daha doğrusu şimdi neredeyse hiçbir şey yapmıyor. Kim yapıyor? Anne babaları yapıyor. Yok, anne babaların omzuna biniyor tamamen. Öyle ki bir de ya, çıkış yapanlar da var. Bundan 5 sene evvel mi 6 sene mi oldu? Yani şey olarak çocuk anne ve babasından, yani annesi çaycılık yapıyor, babası işte bir işte çalışıyor, basit bir işte. Kendi onlardan 14 bin liralık, yani kirası 14 bin lira olan bir salonu. Şimdiyle çarpın kaç ediyor bir düşünün. Salonu tutmasını istiyor. Ya anne diyor ki oğlum buna bizim gücümüz yetmez diyor. Doğurmasaydınız o zaman. Şimdi doğurmak veya dünyaya getirmek annelik babalık vazifesi, hürmet duyulması gereken, riayet edilmesi gereken bir şey varken neredeyse suç oldu. Bu suçun bedeli anne veya babaya ödettiriliyor. Haliyle bütün masrafları anneler ve babalar çekiyor. Şimdi vaktiyle de böyle olmuş şey olarak giderek bu kadar masraf ediyoruz, düğün masrafımız oluyor şeklinde yani bu başlık nedir? Mehirlere el koymalar giderek başlık parasına dönüşmüştür.
Bu doğru değildir yani elbette. Çünkü bu sefer ne oluyor? Para karşılığı kızı satmaya dönüşüyor. Hatta Anadolu'nun %90'ında kızı sattı mı diye birbirlerine sorarlar. Yani işte ikinci kızı da sattık ve benzeri gibi konuşmalara bile bu şekilde aktarılıyor. Bunlar doğru değildir. Bu bir yuva kurmadır. Yuva kurma için evet babaların, annelerin hep katkısı olur. Ama bu dünyayı başına geçirecek, yıkacak, dünya kadar masrafın altına sokacak değil. Evlenecek olan insan da ilk önce düzenli bir iş hayatı kurar, 3-5 kuruş da biriktirir. Mümkün mertebe anne ve babasının üzerindeki yükü alarak bu vazifenin evvela kendi vazifesi ve kendi sorumluluğu olduğunu bilir. Ona göre hazırlığını yapar ve yuvasını kurar. Eğer böyle olmuşsa, böyle de gayret edilmişse başlık parasına bu sefer anne ve babaların el koyma hakkı yoktur. Diğer durumda da çok doğru değildir ama işte bir kere raydan çıkınca giderek ne oluyor? Kadının olması, evlenen gelinin olması gereken mehir kaya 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 başlık parasına dönüşüyor. Başlık parasına dönüşünce de bu evlilik kız satmaya dönüşüyor. Böyle bir hale geliyor maalesef. Onun için biz imanımızın ve İslam'ın bize emrettiğinin önüne adetlerimizi geçirmeye kalkmayalım.
Evet.
Çünkü böyle böyle inançlar bozulmuş ve raydan bu şekilde çıkmıştır. Evet.
Evet.
En büyük düşmanı bu çerçevede adettir. Örf demiyorum bak, çünkü örfün içerisinde iyilik vardır. Selim akıllara güzel gelen, İslam'ın da şer'i şerifin de tasvip ettiğine örf denilir. Ne gibi? İmece gibi. Neye adet denir? Düğün günü işte dünyanın mermisini atmaya denilir. Takır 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 mermi atmaya denilir. Bilmem gelini o kapıdan değil şu kapıdan sokmaya denilir. Ve işte ayağına işte tuz, Hintlilerde var, pirinç teperler, tepe teperek içeri girerler. Bu nevi davranışlara da adet denir. <laughs>